Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir diyarda kalın ağaçlarla çevrili, sessiz ve huzurlu bir orman varmış. Bu ormanda minik bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Luma'ymış. Luma annesi ve babasıyla birlikte ormanın kenarındaki ahşap bir kulübede yaşarmış. Luma her gece uyumadan önce penceresinden gökyüzünü izlemeyi çok severmiş. Özellikle de dolunay gecelerinde. Ay ormanın yapraklarına gümüş bir ışık düşürür, her şey sihirliymiş gibi görünürmüş. Ama bir gece Luma'nın penceresinden farklı bir şey görünmüş, bir ışık parıltısı. Ağacın dallarından sanki yere doğru süzülüyormuş gibi. Luma biraz korkmuş ama aynı zamanda çok merak etmiş. Yavaşça penceresini açmış, burnuna lavanta ve vanilya gibi tatlı bir rüzgar kokusu gelmiş. Sonra bir ses duymuş. Hafif fısıltı gibi. "Luma, Luma, hadi gel." Bu bir rüzgar sesiymiş ama aynı zamanda sanki biri fısıldıyormuş gibiymiş. Luma pijamalarını giymiş, ay ışığında parlayan terliklerini takmış ve sessizce dışarı çıkmış. Ormanın içine doğru yürümeye başlamış. Ay ışığı yolunu aydınlatıyormuş. Her adımında rüzgar ona rehberlik ediyormuş. Yapraklar hafif hafif sallanıyor, hiçbir hayvan sesi duyulmuyormuş. Yalnızca fısıltı. "Beni takip et. Sana bir sır vereceğim." Luma derinlere gittikçe orman değişmeye başlamış. Ağaçlar daha da yüksek olmuş, yapraklar gümüş gibi parlıyormuş. Sonra bir açıklığa gelmiş. Ortada devasa bir ay çiçeği duruyormuş. Çiçeğin içinden küçük bir varlık çıkmış. Bir rüzgar perisiymiş bu. Adı Fısıltı'ymış. "Merhaba Luma," demiş peri. "Sen kalbinde sevgi taşıyan, hayal kurmayı unutmayan çocuklardansın. Bu gece sana bir hediye vereceğim. Sadece senin duyabileceğin bir şey. Uyku fısıltısı." Luma çok şaşırmış ama korkmamış. Peri kanatlarını çırpmış, etrafa parıltılar saçılmış. "Her gece uyumadan önce gözlerini kapadığında kulağına bir fısıltı gelecek. Bu fısıltı sana huzur verecek, kalbini yumuşatacak ve tatlı rüyalar getirecek." Luma çok mutlu olmuş. "Peki bunu neden bana veriyorsun?" diye sormuş. "Çünkü sen hayal gücüne sadıksın ve biz periler sadece hayal edenleri ziyaret ederiz." O anda bir yıldız kaymış gökyüzünde. Peri gülümsemiş ve demiş ki, "Şimdi gözlerini kapat Luma. Uyanınca her şey bir rüya gibi olacak. Ama kulağındaki fısıltı her gece seninle olacak."
Luma gözlerini kapatmış, yumuşak bir rüzgar yanağını okşamış, ay ışığı göz kapaklarının altından sızmış. Ve sonra her şey sessizleşmiş.